Gözlerin nemli nemli, başını hiç öne eğme. Ayrılık onur değil ki, aa, benim için üzülme. Ayrılık onur değil ki, ah, benim için üzülme. Hmm. Hmm. Bundan sonra adını 40 yılda bir anarım. Ben de kaybettiğini başkasında ararım. Bundan sonra adını 40 yılda bir anarım. Ben de kaybettiğini başkasında ararım. Benim için üzülme. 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 Gir kanıma, hani bekarlık sultanlık derdi yetti canıma. Yaşarım ben sende gir kanıma, gir kanıma. Hani bekarlık sultanlık derdi yetti canıma. Yaşarım ben sende gir kanıma. Uçardım gönlümce seni görmeden önce. Yazılmış inan kaderime. Saçların dağılır aklımın yerlerinde. Hiçbir rüzgar esmese bile. Geçemem, geçemem, vazgeçemem senden. Gözlerim ağlasa da bile. Gir kanıma, hani bekarlık sultanlık derdi yetti canıma. Yaşarım ben sende gir kanıma, gir kanıma. Hani bekarlık sultanlık derdi yetti canıma. Yaşarım ben sende gir kanıma, gir kanıma. Hani bekarlık sultanlık derdi yetti canıma. Yaşarım ben sende gir kanıma, gir kanıma. Hani bekarlık sultanlık derdi yetti <laughs> canıma. Yaşarım ben sende gir kanıma.